Buraya Emir. Aa, anneciğim. Ne yapmış abiyle Rüya buraya? Efe, Rüya gelin buraya. Ay ne yapmışlar? Efe, Rüya. Ay bak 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 kırdı Emir hep. Alın alın. Eyvah eyvah. Anneciğim yapma. Rüya. Rüya niye bayıldın? Efe sen niye bayıldın? Çabuk kalkın. İkiniz de, ikinize de sormam gereken şeyler var. Kalkın bakalım.
Gıdıklar, Emir gıdıkladı beni.
Efe çabuk gel sen de buraya.
Anne bunları koyamadık. Koymaya çalıştık ama koyamadık.
Şimdi Efe senden bir isteğim var. Kardeşini önce ağla.
Anne ben komutanım.
Kardeşini ağlatmadan önce bir içeri götür.
Tamamdır.
Seni burada bekliyoruz. Kardeşini ağlatma. Ağlatma. Heh, götür. Ağlatmadan eline bir şey ver götür. Mesela bir şey bul.
Ayağım.
Bir şey bulalım. Emir'in seveceği bir şey.
Ketçap.
Ketçap. Ver bakalım dene.
Balon.
Tamam. Onu istemedi. Efe onu istemedi. Başka? Hmm. Efe bak. Şunu ver.
Kamyon.
Bakalım. Kamyonu ver. Emir'e kamyonu ver.
Emir kamyon.
Emir bak abi ne veriyor.
Ee,
Tamam şimdi çıkarmaya çalış.
bir tane daha vardı.
Çıkar çıkar çıkar.
Diğerleri nerede?
Çıkar Efe. Çıkar onu çıkar çıkar. Aferin oğlum. Heh, kapıyı kapat. Yavaşça kapat annem kapıyı. Kapıyı yavaşça kapat. Tamam şimdi ikinize de sormam gereken şeyler var çocuklar.
Anne bunları bir koy, şey, kapaklarını koyamadık.
Anneciğim. Aa Efe. Sonra da ama şunu. Efe burayı dağıtmışsınız.
E, makyaj yapıyordum rüyayla.
Buraları.
Ben bitirdim.
Bak. Aa, bakayım Rüya. Bakayım teyzeciğim. Aferin bak Rüya ne kadar güzel toplamış. Bunların yeri neresi Rüya?
Ben onları
Nerede nerede nerede?
şuraya koyayım.
Tamam koy bakalım oraya. Rüya onları kaldırdı oraya. İşte bu süper oldu.
Şimdi ben
Aa Rüya parfüm. Parfümün kaldı.
onu da
Onu da Rüya oraya koydu.
ben tokasını kapak!
Tamam. Kapağı mı? Hemen kapağını bulmamız lazım.
Onu kaybetti.
Parfüm.
Orada yatakta.
Hani? Hani?
Orada.
Heh, gördüm tamam tamam. En önemli şeyi unutuyorduk neredeyse. Tamam kapağını kapat.
Aa, parfüm koktu. Bir fikir, bir fikir buldum.
İşte bu süper oldu.
Buraları toplayalım. Benim arabam var. Rüyada kendine bir araba bulsun.
Tamam.
Beraber araba oyunu oynayalım.
Tamam o zaman. Sen ona bineceksin.
Başka?
Rüya da ata mı binecek?
Ya ama bu oynamıyor ki. E, e şöyle yaparsın ya.
Hmm. Evet o oynamıyor. O zaman tamam araba oyunu vazgeçelim. Ben biraz düşüneyim mi? Bekleyin ben biraz düşüneyim.
Buldum ben de oynayabiliriz.